Rina Roleplay açıldıktan sonra gördüğünüz gibi üç YouTuber birleştik. Ne haber bebeğim? Vücuda bak be. Kardeşim kanat ver bakayım. Kulağını ısırırım seni. <laughs> Abo buna karışacak. Evet, üçü bir arada. Arkadaşlar aha bayıldı. Bu bizim e, Devrim Can Çakmak. E, soldaki Furkan. Furkan soy ismini unuttum. Hadi be hadi. Şifreli kapı değil. Kilitli değil. Hadi koçun. Hadi koçlarım benim. Halımı çalmışlar. Halım yok. Halım vardı oğlum benim burada. Gelin gelin. Gelin bakayım gelin. Gelin gelin gelin. Of of şu eve bak, eve bak. Eve bak. Eve bakın. Hey yavrum hey. <laughs> Evet Furkan ee, var yanımızda. Furkan ee, Devrim Can Çakmak. Ee, şuna bir P M'den yazayım abi. dört yüz on dokuz. Ah benim P M'm kapalı lan. Ana P M'yi kapattık lan. Dur bir dakika ayarlar. Ee, şuradan şöyle Talk menü. Abi. Bir saniye. Çok pardon. Baba bak. Kendi reklamını yapıyor. Vay zalim vay. Hadi bakalım. Gelin hadi.
elli iki müsaade kayıt alır biraz sonra seslendiririm diyor. Tamam, sorun yok. Gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Üçü bir arada. Şapkamı çeker misin diyor. Adamın şapkasını çekin lan. La bu kapıların benim normale demiş. Bak tuvaletime bak. Gel gel. Şu tuvaleti görüyor musun lan? Roma heykeli var oğlum. Kimin evinde var lan şöyle heykel? Heykele bak. Nasıl heykel ama? Güzel değil mi? Adamın şapkasını çekin. Şapkasını. Yapamadık ki sana. Bir tane şey tuttuk. Burası oturma odası. Ne tuvaleti kardeşim? <laughs> Of be. <laughs> Ayna gibi ayna. <laughs> Vay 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 vay. <laughs> Evet, üçü bir arada arkadaşlar. Bu video patlar, ben size söyleyeyim. Bomba üçlü, hadi gelin salona. Hadi hadi koşun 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 lan, koşun lan salona gelin. Koşun lan. Oğlum şuraya. Hayır lan, halı koyun şuraya ya. Mimar çalmış. Çalmış. <laughs> Hadi bakalım. Bombox koy. Minik halı. Büyüğüne paramız yetmedi bu küçük halı. Masör kim lan? Ben masör müyüm oğlum? Hadi bakalım bir müzik açayım da geleyim ben. Şurada bizim şeyi yapsın. Ee, ben hemen şuradan bir ee, müzik açayım geleyim. Evet, YouTuber partisi arkadaşlar. Bu bir bomba bir video. Ben şu an ateşin üstüne çıktım bayağı ya. Şu kıza bir yetki vereyim ya. Mobilya. Mobilya ee, mobilya yetkisini nereden veriyor? Bizim şu ha halımız gitmiş. Lan yetki nerede? Mobilya yetkilendirse buradan. O herkesi yetkilendirmişiz. Ursula'ydı değil mi lan?
Ah böyle işte. Ateş. Kelim. <laughs> İşte bu aslanlar. Evet, üç YouTuber birleşti arkadaşlar. Rina'nın açılış şerefine. Bu bir ee, puh, olsun sana. O da koyamıyor. <laughs> Lan bari eşyaları satma. <laughs> Ay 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 ay. Ay vay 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 vay. Evet arkadaşlar, Rina'nın şerefine üç YouTuber bir araya geldi. Devrim Can Çakmak, e, Isabella şu an oyundan çıktı. Bayıldı diyor. Tanrı aldı, Tanrı. <laughs> Ah, evet evimizde partideyiz. Ulan evin evi yakacaklar lan. Evin ortasına şeyi koydular. Oğlum şey kulakların tıkanmış. <laughs> Evet abi. üç YouTuber bir araya geldi. Bu videoyu da bir daha göremezsiniz kolay kolay. Haberiniz olsun yani. Şampiyonlar Ligi. Partiye devam. Rina'nın açılış şerefine arkadaşlar. Ee, geri döndü. Müthiş de oldu yani. Ee, üçümüz şans eseri bir araya geldik yani. Ben hapisten çıktım. Şehirdeydim. İyice jail'daydım. Sonra birden bir araya geldik yani. Beni şey kurtardı. Isabella Furkan. Kefaletimi <laughs> ödemiş. Ben de kendimi dışarıda buldum yani. Ah. Hadi viski için bebekler. Adama bak, benim evimde yatak odası. Televizyon. Babaannem mi lan bu da? Pü. İnsan misafir... Mis misafire bak. Ev sahibi gibi.
Bu bizim meşhur dansımız abi. Evet arkadaşlar, bu da yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Ne yapıyor lan? Anam. Aa, Isabella geldi. Ee, şunlara bir selam vermelerini söyleyeyim. dört yüz on dokuz. Selam verin vid- videoya. Ha şöyle P M'den yazdım. Hadi herkes selam versin. Hadi bakayım. Üçü bir. Evet. Rina'mızın açılış şerefine özel bir videoydu arkadaşlar. Burada videonun sonuna geliyorum. Ee, Furkan'a ve Devrim'e, Devrim Can Çakmak'a teşekkür ediyorum. Bir anda oldu zaten. Bir, burası benim evim, evime geldik. İşte böyle yolda karşılaştık zaten Devrim'le. Isabel zaten beni aldı. Şans eseri bir video çıktı. Evet. Yani kaç gün sonra, yaklaşık bir hafta gibi geldi. Üç gündür falan yok herhalde ya. Şey, Rina. Evet arkadaşlar, Y T Taylandar referansı almayı unutmuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. Arkadaşlar Y T Taylan. Bakın dokuz elli beş, elli kuruş kaldı. Size vereceğim bu parayı. Hadi bakalım. Çek, bir daha çek. Çek, hadi lan çek. Şu sahneye bak. Haydi bakalım. Takını açsan oğlum Isabel. Niye açmadın? Tamam. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Herkes kendine iyi baksın. Abone oluyorsunuz, destek oluyorsunuz, referans alıyorsunuz.